Babam cenazeyi derhal İstanbul'a, Besime teyzemin konağına getirmeye karar vermişti. Fakat bazı babaların kız çocuklarına annelerinin vefatını anlatmasının türlü türlü yolu vardır. Benim babam da nevi şahsına münhasır bir yol bulmuştu. Bulamamıştı demek daha doğru zannımca.
Ben de sulayacağım annemi, ben de.
Dur Feride, dur yavrum dur.
Babam annemin gidişini, ölümün telafisi mümkün olmayan bir hata olduğunu izah edebilseydi eğer, ben kayısı ağaçlarıyla boşlukları doldurmazdım. Anne ektik sanıyordum toprağa. Dünyanın bütün anneleri bana kızım desin diye.
Sana fondan getirdim.
Niye ki?
Üzgünsün diye.
Ben de niye? Abi, abi dokunma ona. Dokunma sakın. Onun annesi öldü. Bize de bulaşır.
Annesi öldü onun. Bu kadar basit ve bu kadar keskin işte. Beli kılıçlı koskoca süvari babamın yapamadığını Necmi ve Kamran yapmıştı. Ölümün ne demek olduğunu biliyordum. O günden sonra uzunca bir vakit annemin vefatını bulaşıcı bir hastalık gibi taşıdığımı anımsıyorum. Sanki kime dokunsam annesinden edecektim onu. Ne saçmalık.
Tavuğu koydunuz mu anca haşlanır.
Koydum koydum ocakta.
Necmiye sen de gel benimle pirinç ayıkla. Sütlaç yapacağım.
Ben sütlaç sevmiyorum.
Gel dedim yol nimetlerini. Ay bir işin ucundan tut.
Bebeklerimi saklayayım öyle.
Feride mi geliyor?
Belli olmuyor mu? Bence sen de onları sakla. Yırtarım.
Bakın söyledim, gene söylüyorum, gene söylüyorum. Geçen izindeki gibi küstürüp üzmeyin kızı. Mincik mincik yolarım etlerinizi ona göre.
Ama anne asıl hep o bizi üzüyor, küstürüyor.
Şşş, deme öyle. O çok üzgün. Ondan biraz yaramaz bir çocuk.
Ya biz bir şey deyince hemen kız. Feride'ye gelince sonunda bizden daha çok seviyor.
Olur mu hiç? Ben hepinizi aynı seviyorum. Hem onun annesi yok, günah. Deme öyle bak, çok üzülürüm.
Göz göze gelmemek neyi ispat eder? Sevmediğimi mi? <laughs> Ne delilik.
İşe Necmiye. Şu anda heladasın. İşe.
Aa, Necmiye, Necmiye işemişsin kızım sen ya. Aa, ay gitti canım atlas yorgan. Hay Allah.
Yetişin! Necmiye altına yaptı!
Tamam tamam olsun.
Yetişin!
Aa, dur dur dur.
Yetişin! Her yer göl oldu!
Anne ben yapmadım. Anne!
Ay çok ayıp.
Yetişin! Altına yaptı!
Ay şimdi sakın hadi.
Yetişin!
Ay kuzum benim.
Ah kuzum ağlama kuzum ağlama.
Tamam olsun.
Ne olacak ayol, yıkarız sereriz güneşe hepsi kurur. Sen dün gece biraz karpuzu fazla kaçırdın ya ondandır ha.
Kuzum olur öyle şeyler. Gece rüyanda kendini derede bayırda görmüşsün, salıvermişsin demek ki. Kız ben erişkinliğime kadar her yere işedim, her yere. Değil mi Nuriye? Sen de.
Aa, hiç benim öyle şeylerim yoktur. Vardır canım. İşemez miyim ben 7 yorgan çürütmüşüm. Hani sabah güneşi sidik diye vurur derler ya. Hep bana vururmuş zaten sabah güneşi.
Sudan meseleler canım. <laughs>
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Hocalarına güzel güzel ikram et koyduğum böreklerden. Sana iyi muamele etsinler.
Hoca değil o sör.
Tamam işte. Her ne herzeyse. <laughs> Hadi öp kardeşim, hadi.
Bütün kızlar onun gönlünü çelebilmek için rekabet halindeydi. İçlerinden biri en çok sevendi muhakkak. Ve muhakkak ki o en çok seveni elemişti. Mühim olan katılmak mıydı?
Ne yaptın sen?
Kızım niye çamur atıyorsun Kamran'a?
Çünkü beni görmüyor.
Feride, Feride, Besime teyzenler geldi. Kamran da gelmiş. Ne yapalım, saklanalım mı? Sörmatit yetiştirmiştir hemen.
Feride iyi misin çocuğum? Acıyor mu hiçbir yerin? Hadi kalk canım. Hadi kalk evimize gidelim.
Hekim geldi gördü beni, iyiyim ki ben.
Olsun. Birkaç gün dinlenirsin. Hem sargıların çıkıncaya kadar.
Dersinden geri kalırım.
Feride, daha dün gece konağa gitmek istiyordun kızım.
Dün gece Besime teyzem böyle değildi. Buralar ıslak ıslak.
Ben çok terledim, yanaklarım ondan ıslandı. Bir de böyle düştüğünü görünce üzüldüm. Fakat bizimle gelmek zorundasın.
Niye?
Feride, ben müsaade ediyorum kızım.
Gitmek istemiyorum masör.
Feride.
Sana getirdim. Evde daha pek çok var bunlardan.
İstemiyorum. Gelmeyeceğim.
Fakat Feride, baban.
Öksürünüz.
Utanırım.
Hanımefendi ben hekimim, utanacak bir şey yok. Öksürün rica ederim.
Kulağınıza öksüreyim o vakit.
Daha sonra geleyim.
Yo yo, yo gel Selim. Temiz hava, bol oksijen. İlacınız yalnızca bunlar hanımefendi. İvedi şifalar dilerim efendim. Canı sıkılan genç bir hanım işte. İyi oldu geldi. Benim hastalar sana emanet.
Nereye oğlum?
Randevum var.
Şu esrarengiz gönül münasebeti.
Ta kendisi. Eyvallah.
Bana bak, akşam matbaaya gidiyoruz, unutma.
Ölüyorum doktor.
Tamam buyurun geçin şöyle. Kamran Efendi'ye bahar dalı, bize şemsiye sapı.
İnsanda şans olacak.
Kiminle buluşacağım?
Nasıl mı?
Kiminle buluşacağını söylemezsen nasıl göründüğünü söylemem.
Sen bilirsin.
Ya abi niçin gizliyorsun?
Rica ederim üsteleme Necmiye. Seni alakadar etmeyen mevzulara karışma. Cumali Efendi, Göksu Deresi'ne.
Emrin olur beyim. İyi.
Aa.
Sandal, gezintiye sandal. Boş sandal, gezintiye sandal.
Allah'ım teşekkür ederim. Nasıl da özlemiştim.
Çıldırıyorum hasretinden. Ne olur bir daha bu kadar yüzünü esirgeme benden.
Esirger miyim hiç? En çok ben kahroluyorum seni görmeyince.
Barıştık mı papatya?
Şu çamurun tadına bakarsan barışırız.
Yapma lütfen, çocukluk ediyorsun.
Sevgimi nasıl göstereceğimi bilmiyordum. Sınıf arkadaşlarım haklıydı. Vahşiydim, yabaniydim. Madem ki seni seviyorum, o halde canını okumam hak. Madem ki beni sevdin, Tevrat'taki türlü belalar, Kur'an'daki bütün belalar sana müstahak. Annem ve babam beni terk edip gittiğinden beri sevilmeye layık olmadığımı düşünüyordum esasen. Öyle ya. Yıldızlara birlikte baktığım biri gittiyse herkes niye dursun?
Ay hemşire, arayı açma yine gele mi?
E sen de uğrama bize, hiç gelmiyorsun bu aralar.
Abi, ne o ceketin hali?
Mühim bir şey değil. Haylaz çocukların işi işte.
Nasılsınız Kamran abi?
Sağ ol Mari.
Babam mesleki yeteneğinizden pek sık söz ediyor, gurur duyuyor sizinle, tebrik ederim.
Öyle mi? Ah, çok memnun oldum bunu duyduğuma. Lazar Hoca okulda hepimizin efsanesiydi. Selamlarımı, hürmetlerimi iletin kendilerine. En kısa zamanda ziyaretine gideceğim.
Tabii söylerim.
Müsaadenizle bayanlar.
Ay hemşire, abine mi aşık olsam acaba? Ay ne var? Ne? Kime aşık olayım? Göster madem ona aşık olayım. Bak Necmiye vallahi billahi bendeki bu sevme potansiyeli kuruyup gidecek ha. Ama bak var ya şu kapıdan çıkayım, karşıma çıkan ilk beye aşık olacağım. Buraya da yazıyorum. Hı.
Başhekime derdimi bir türlü anlatamıyorum. Masraf yapamayız diyor adam. Hastaların altındaki çarşaf, üstündeki yorgan, battaniye perperişan.
Baban hayır işleme fırsatı buldu desene sen şuna.
Ha. Hastanemiz adına pek memnun oluruz vallahi.
Önümüzdeki hafta Hindistan'dan kumaşlar gelecek. Bakarız bir çaresine.
Bak işte Kamran, ne gönlü zengin bir baban var. Hastaneye bulunmaz Hint kumaşı bağışlıyor.
Hindistan'dan sadece bulunmaz Hint kumaşı gelmiyor Besime Hanım.
Man bildiğimden mi konuşuyorum canım? Büyüklerimizden ne duyduysak o.
Yalnız baba, deniz aşırı alışverişinde biraz itinalı olsan iyi edersin. Veba salgını var. Bu ara mal getirme istersen.
Yok canım. O kadar değil.
Ben ya yanlış bir lakırdı mı ettim?
Yok. Hadi afiyet olsun.
Aa, bu çorba çok güzel olmuş. Bundan Feride'ye de ayıralım, o çok sever. <laughs> Değil mi?
Valide Sultan. Durma hadi çıkar şu ağzındaki baklayı.
Baban da ben de merak ediyoruz Kamran.
Vallahi ben merak etmiyorum Kamran.
İyi, ben merak ediyorum evladım. Mürüvvetini ne zaman göreceğiz? O günleri görmek bize nasip olacak mı? Yoksa ümidimizi keselim mi?
Hay Allah anne nereden çıkardın şimdi durduk yere?
Hayır, beklediğin biri varsa söyle adını koyalım. Ben de kaynanalık etmek istiyorum. Şu evin içinde torunlarımın cıvıltısını duyayım istiyorum. Akranlarım torun seviyor. Gelin dedikodusu yapıyor. Bana yazık günah değil mi?
Püsküvit.
Kamran benim gelinim niye yok?
Selim geldi Kamran Bey. Aşağıda seni bekliyor.
Tamam geliyorum.
Yoğurt olaydı iyiydi. Ben bir yoğurt getireyim.
Oğlum çağır içeri gelsin, yemek yesin.
Yok babacığım biz matbaaya gideceğiz.
Evlat, başınıza belayı musallat edecek yazılar çıkarmıyorsunuz değil mi?
Seyfettin amca, nasılsınız?
İyiyim evlat, iyiyim.
Babam da matbaaya geliyor.
Öyle mi? Şeref verirsiniz.
Estağfurullah. Laf aramızda evden kaçayım istedim biraz. Ümit ederim siz gençleri rahatsız etmiyorum.
İşin aslı bizi denetlemeye geliyor. Sakıncalı yazılar yazıp yazmadığımız hususunda endişe içinde.
Ne yaptınız peki? Buluştunuz Kamran'la.
En ince ayrıntısına kadar bilmek istiyoruz. Değil mi kızlar?
Evet. Tamam ama öyle büyük nidalarda bulunmak yok. Soru da sormayın. Sessiz dinleyeceksiniz.
Tamam, sakin ol. Nerede buluşuyoruz?
Göksu Deresi'nde.
Ay, insana fevkalade bir sevmez mi verir Göksu Deresi?
Adeta aşk vurur kıyılarına.
Sonra?
Sonra buluştuk, o kadar.
Feride.
Bakıştık uzun uzun. Çok güzel bakıyor.
Gizli saklı görüşmekten, herkesin içindeyken seni umursamıyormuş gibi yapmaktan, sana dokunamamaktan yoruldum. Lütfen bana itimat et. Ben seninle olabilmek için dünyayı karşıma almaya hazırım meleğim. Niçin bu ürkekliğin?
Niçin bu ürkekliğin? Dedi.
Niçin bu ürkekliğin? Besime teyze istemiyor değil mi birlikte olmanızı?
Hay Allah. Yani sen onun elinde büyüdün ya. Hem seni çok da sever.
Kamran da aynını söyledi. Elimi tuttu sonra.
Ne olur böyle konuşma. Hem annem de kıymet veriyor sana. Zamanla alışır. Onlarla yüzleşmekten kaçarsak, birlikte mücadele etmezsek aşkımızın kıymeti nerede kaldı?
Sen ne dedin peki?
Korkuyorum Kamran. Bana biraz zaman ver dedim.
Hayır, nedir bu annelerin gelin adaylarıyla alıp veremedikleri anlamıyorum. Al oğlunun turşusunu kur.
Çok kırılırım Michel. Neticede Besime teyzem mevzu bahis. Bana annemin bıraktığı yerden sarıldı. O yüzden kelimelerimizi itinayla seçersek sevinirim.
Canım ben ona kötü bir şey demiyorum ki. Bütün hikayeler böyle ya. Ya oğlanın annesi kızı istemez, ya kızın annesi delikanlıyı istemez. Nedir yani? Bir tanesinde makul bir açıklaması yok.
Doğru söylüyorsun. Doğru hemşire vallahi. Çok hüzünlü bir macera hemşire.
Ya.
Kavuşmanız için dua edeceğim.
Merci.
Güzel kapak, ben beğendim. Ne diyorsun baba, endişe ettiğin kadar var mıymış?
Vallahi şiirleriniz fena değil, lakin makalelerinizi anladığımı pek söyleyemem.
Hep söylüyorum, hep iddia ediyorum. Sanat toplum içindir.
Sanat sanat içindir.
Sanat sepet içindir. Var mısınız küfelik olana kadar eğlenmeye?
Ne dersin baba?
Yahu şehir İstanbul'un bütün avamları orada. Ne işimiz var bizim öylesine banal öyle ucuz yerlerde? Çıkmak istiyorsak pekala kendimize yaraşır nezih bir ortam bulabiliriz.
Vallahi ma aile bugüne kadar hiçbir karnavalı sektirmedik. Öyle nezihten falan da anlamayız. Bu da demek oluyor ki tüm aile avam kamarasındanız.
Yok üstad, sen yanlış anladın.
Tamam birader. Hiç eğlenecek havada değiliz zaten. Baba.
Evlat.
Izdırabın sonu yok sanma. Bu alemde geçer. Ömrü fani gibidir. Gün de geçer, dem de geçer.
İyi ettik vallahi.
Epey olmuştu.
Evlat. Annen haklı. Bizim bir ayağımız çukurda.
Baba, Allah sana da anneme de gani gani ömür nasip eylesin. Sizin acınızı bize göstermesin.
Rabbim sıralı ölüm versin. Kamran, İzdivaç çağın artık çoktan geldi evlat.
Ha. Mehret'in sebebi hikmeti anlaşıldı yani.
Görüştüğüm biri varmış. Bak, niyetin ciddiyse...
Ciddi baba. Lakin bazı endişeleri var. Haksız da sayılmaz. Biraz zamana ihtiyaç var.
Zamana ihtiyacı var derken... Mektepli mi?